KYK'lar hoş oldu, misafirlerle doldu. Pek hoş pek güzel etti Sayın Bakan Kasapoğlu.
Türkiye'nin dört bir yanından ilçemize misafir olarak, zorunlu misafir olarak gelen kıymetli vatandaşlarımız, hepiniz ilçemize hoş geldiniz. Allah'ın izniyle ve sağlık çalışanlarımızın özverili çalışmalarıyla bu virüsü birlikte yeneceğiz ve normal yaşantımıza, ailelerimizle, çocuklarımızla, akrabalarımızla tekrar buluşmayı özlemle yad ediyoruz. Sizlere de bu meşakkatli günlerde belki özgürlükleriniz kısıtlanmış bir halde odalarınızda olmak zorundasınız. Ama hayat, sağlık her şeyden önemli. İnşallah bu kısıtlı ve sıkıntılı günler çok kısa zaman içerisinde geçip sizler de ailelerinize, dostlarınıza, çocuklarınıza kavuşacaksınız. Şimdiden hepinize geçmiş olsun diyorum. Allah şifalar versin. Ve bu süreçte üstünden geçmeden edemeyeceğim. Devletimiz, milletimiz ve tüm kamu çalışanları, toplumumuzun bütün fertleri, özellikle sağlık çalışanlarımız olmak üzere bu süreci çok güzel bir şekilde götürdük. Daha da iyi gideceğine inanıyorum. Bu vesileyle onlara da sizler aracılığıyla yukarıdan aşağıya, Sayın Cumhurbaşkanımız da dahil olmak üzere baştan en alttaki memura kadar hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana.
Evet kıymetli misafirler, hepinize hayırlı akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah bu 14 günlük süre içerisinde sizleri buradan memnun bir şekilde memleketlerinize uğurlayacağız Allah nasip ederse. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam,
Evet, müdürümün ağzına sağlık. Gerçekten çok güzel söyledi.
Ha, sor bakayım.
Bak bak bak. Çok kolay bir tane daha geliyor.
Sor.
Damlaya damlaya.
Damlaya damlaya su faturası kapanır.
Karlar yağdı dağlara, Dilara. Neredesin benim güzel sevdiğim?
Çok teşekkür ediyoruz. Her şey için çok sağ olun.
Evet. Hiç kimse duymasın.